Anneciğim. Hadi kalk bak sana yemek getirdim. Anne.
Annem ne olur ya, içim almıyor lütfen. İstemiyorum.
Bak lütfen hatırım için bir lokma ye.
Yavrum senin için katır yerim ama hiç halim yok. Ne olur kapat bunu yavrum, kötüyüm bak. Kapat annem hadi. Oh.
Evde mi Yasemin?
Sinan abi lütfen annemi daha fazla üzme.
Gamzeciğim, ben onu üzecek bir şey yapar mıyım?
Çağır çağır gelsin.
Ben odamdayım.
Nasılsın hayatım?
Niye yaptın?
Ne yaptım?
Hiç utanmıyorsun değil mi bana böyle sakin sakin soru sormaya? Sen madem Suzan'ı seviyordun, niye bana evlenme teklif ediyorsun ya? Bu nasıl bir vicdansızlıktır ya? Ben seni nereye koyayım şimdi?
Ne sevmesi Yasemin, ne sevmesi ya?
Niye mecburdum dedim bana? Açıkla.
He, mecburdum çünkü.
Neye mecburdun, neye mecburdun? Hamile değil mi?
Ne?
Hamile, hamile. Sen ne acayip bir adam çıktın ya. Senin iki oğlun var, bir üvey kızın var. Senin dördüncüye ne ihtiyacın var? Bana açıklar mısın bunu ya?
Yasemin yok öyle bir şey. Hayatım ne alakası var? Benim o kadınla hiçbir ilişkim yok.
Söyleyeceksin. Mecbursun. Sen esas buna mecbursun. Sen buna mecbursun.
Ben seni biraz uzak tutmaya çalışmak için sadece, üzülmeni engellemek için.
Ya sen deli misin? Ben yataklara düştüm. Öldüm ben ya. Neyime üzül istemedin beni? Bırak Allah aşkına ya. Ya ölüyorum ben ya. Ölüyorum. Bileklerimi mi keseyim? Ne yapayım ben? Ne yapayım?
Hayatım,
Söyle.
çok kötü bir şey oldu Yasemin.
Ne oldu?
Böyle işte. Uyandığımda bir baktım, ceset yok. Bıçağı da ben baygınken elime tutuşturduğunu söylüyor. Bıçakta benim parmak izim var yani dediğine göre. Yani hangi dediğine inanacaksak artık. Ben o yüzden senden izin istedim, mecburdum. Biraz kafamı toparlamaya ihtiyacım vardı Yasemin. Senin üzülmeni hiç istemedim. Ama durum bu.
Sinan ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız? Ortada bir ceset var, kayıp. Bıçak var, üzerine benim parmak izim var, kayıp. Biz kalkamayız bu işin altından Yasemin. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben polise gideceğim, her şeyi anlatacağım.
Polise molise gidemezsin. Bak sakın bana öyle bakma. Asla gidemezsin polise.
Ne yapacağız Yasemin?
Nereye polise gidiyorsun ya? Bu çocuk Gamze'nin boğazını sıkan olan değil mi?
Öyle dedi.
E öyle dedi. Sen de Gamze'nin üvey babasısın. Senin parmak izin yok mu bıçakta?
Var.
E, üvey babası diyecekler ki intikam almak için yaptı.
Evet işte ben de bundan zaten. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Güveneceğiz adalete.
Ben işi buralara bırakamam. Biz adalete yardımcı olacağız seninle.
Ne yapacağız hayatım?
Sen bana üç dört gün verir misin?
Ee?
Bu kadın seni istemiyor mu? Vereceğim seni ona. Üç dört günlüğüne. Temelli değil. Ondan sonra sen diyeceksin ki herkese e, ben bıraktım bu kızı, beni yani. Ben de ağlayacağım, bağıracağım, tansiyonlarım falan, kolonyalar bilmem ne ağlayacağım. Sonra bıçağı bulacağız. Çocuğu nereye gömdü, ne yaptı, kesti mi, biçti mi, ne halt işledi onu tespit edeceğiz. Sen de onunla yalandan flört edeceksin, sınırlıca.
Yasemin, kadın gözümün önünde cinayet işledi. Yakalanması gerek.
Tamam işte, üç dört gün sonra yakalansın. İzin verir misin bana? Lütfen benim kadınlık hislerime güvenir misin? Bak ikimiz iki koldan araştıracağız. Bıçağı nereye koymuş, çocuğu ne halt etmiş bulacağız bak. Çok rica ederim bak, lütfen. Ne olur ya bana bir kere itimat eder misin? Yapacağız bunu ben biliyorum. Çıkaracağız ortaya. Tamam. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.